İki önemli kurban verdi. Peşimizdeler. Gideceğiz buralardan haliyle ama seninle görüşmeden olmazdı. Yürekli delikanlıymışsın. Gel dedim geldin. Geldin de şimdi ne yapacağız? Öyle ya. Ortada bir kız ve onu isteyen iki erkek var. Bu iki erkekten biri fazla yani.
Bunun kim olduğunu niye Karaca'ya sormuyoruz?
Ya olmaz. Karaca yalancı. Bir dediği ötekini tutmuyor, güvenilmez. İşi biz çözeceğiz. Üstelik zorbalık falan da olmayacak. Basit bir oyun oynayacağız. Kaybeden voltasını alacak.
Ne oyunu ya? Ben oyun oyun oynamam. Eğer kendine güveniyorsan...
Lafımı kesme benim! Karaca'ya götürmek istiyor musun?
Evet.
O halde oynayacaksın.
Ne oyunu bu?
Şu meşhur Rus ruletini bilirsin. Ben bu oyunu çok severim. Deme piç.
Bak bu çok anlamsız.
Kendime göre bu oyunu biraz geliştirdim. Daha çok heyecan katmak için. Yakında patentini alırım devran ruleti diye. Vallahi. Şöyle yapıyoruz. Önce birer mermi koyuyoruz. Sonra topları çeviriyoruz. Şimdi gelelim benim bu oyuna getirdiğim yeniliğe.
Devran lütfen yeter artık.
Biliyorsun Rus ruleti tek tabancayla oynanır. Bir oyuncu şakağına dayar namluyu tetiği çeker. Tetik boş düşerse öteki alır. Bu mermi patlayıncaya kadar devam eder. Devran ruletinde ise ikimizin de elinde birer tabanca olacak. Birbirimizin şakağına dayayacağız. Üçe kadar sayıp aynı anda tetiğe asılacağız. Hangimizin kısmetine mermi düşerse öteki Karaca'yı alıp gidecek. Kazanırsan kimse sana dokunmayacak. İşittiniz mi?
Saçmalık bu.
Aa, burada sürpriz şu. Ya ikimizin silahı da aynı anda patlarsa? Karaca kendine yeni erkekler arayacak.
Devran yeter artık!
Oturun! Şimdi soru şu. Sevdiğin kız için bunu yapacak cesaretin var mı? Al bakalım.
Hayır yapmayacağım.
Al şunu. Al diyorum daya şaka ama.
Hayır olmaz.
Ne o? Karaca için hayatını ortaya koymaya korkuyor musun?
Yapma Devran. Murat'tan ayrıldığımı biliyorsun. Yapma.
Telefonda öyle konuşmuyordun ama. Adisin lan sen. Hani bana dönmüştün? Hani beni ben olduğum için istiyordun? Daya lan daya! Daya şunu! Başlıyoruz. Bir, iki, üç.
Aklını kullan. Tetiği çekmezsen hiçbir şansın kalmaz. Erkek ol, çek tetiği. Erkek ol!
Deli misin sen be? Ne yapıyoruz biz? Bırak silahı. Kime ne ispat etmeye çalışıyorsun?
Bak nasıl bir adamı sevmişsin bak. Hötleyin teki bu be. Altına mı işedin yoksa? Çekecek misin tetiği ha? Çekecek misin?
Vurma.
Çekecek misin?
Vurma!
Sayıyorum. Şunu. Sayıyorum. Bir, iki, üç. <laughs> İşte bu. İşte bu. Gördün mü? Ölüm korkusu seni ne hale getirdi. Hani karşılıklı çekecektik tetikleri? Cesaret testinden sınıfta kaldın dümbük. Kırıksın lan sen. Lale. Ödlek. Yaşamaya hakkın yok lan sen.
Tamam vur be.
Hayır Devran. Ne istersen yapacağım, bıraksın.
Vur ulan puş! Kırık sensin. Sülalendir. Vur ulan!
O mermi namlunun ardına nasıl olsa gelecek.
Ben senin ta ananı avradını sülaleni sikerim ulan!
Ne kadar geç gelirse o kadar zevkli olacak.
Vursana göt! Vursana! Vur! Vur!
Polise mi haber verdin lan?
Hayır. O geliyor.
Kim?
Ali Osman. Bak örnek alacaksan bu adamı al. Kaç kişi indirdi kılı bile kıpırdamıyor.
Bakıyorum gene kendini savunamayacak silahsız insanlara efelik taslıyorsun. Ona buna hava atıp duruyorsun ama sen ciğeri beş para etmez aşağılık bir serserisin. Eğer sende şu kadar yürek olsaydı silahsız bir adamı öldürmezdin.
Kimmiş bu adam? O kadar çok adam öldürdüm ki.
Sürmeli.
Sürmeli de kim? Vay be. Bu ne be?
Hatırladın mı?
Bir daha vur, belki hatırlarım.
Hatırladın mı?
Kim lan bu sürmeli?
Sana döve döve hatırlatacağım.
Yeter yüzüme vurma, Karaca beğenmeyecek beni. Zaten bu halim de pek tutmuyor ya.
Hatırladın mı?
Yoksa şu şey adam mı? Kırık Ali. Eğer oysa inanılmaz bir ibneydi. Son lafı neydi biliyor musun? Bendeki göt sizde var mı dedi. Lafa bak ya. Vallahi çok taşaklı adamdı. Adı ne demiştin?
Adı, adı, adı şeydi.
Sürmeli. Adı Sürmeli'ydi. Annemin can dostuydu. Senin hayatta en güvendiğin adam. Bana babalık yapan adam. Hatırladın mı? Sürmeli.
Boşuna yorma kendini. Hatırlamıyor işte. Bana unutacağım dediğinde söylemeye çalış.